Herkese selamlar, ben Unity Rehberim'den Umut. Bu videoda Blender'la uğraşmıyoruz ilk defa seride. Çünkü dedim ki hani sıkılmış olan arkadaşlar olabilir. Yine devam ederiz bir şey lazım olursa. Şimdi bu videoda ilk başta şunu söylemem gerekiyor. Bilgisayarda ilk açılan ekranı yapacağız. Yani satın almaya doğru giden o ekranı yapacağız. Gayet güzel geçecek, eğlenceli geçecek. Böyle bir video yapacağız. Şimdi ilk olarak yapacağımız sistem şöyle olacak. Bilgisayardan açıyoruz. İkonlar olacak. Yani nasıl ikonlar? Benim masa üstünde böyle gördüğünüz ikonlar var. Buradan tıklayacağız, tamam mı? Oradan açacağız, internete girecek. Orada işte bizi listeleyecek satın alma liste, işte maltlar, arpalar falan. Daha onları yapmadık da. Sadece şu an bir giriş sistemini halledelim. Sonra yine planlı şekilde gideriz. <clears throat> Şöyle bir de icon buldum. Bunu Earth Icon deyip internetten kolayca bulup indirebilirsiniz. Şimdi Canvas'ı aldım. Yani Canvas'ınız yoksa da sahnede şöyle silersiniz. Yani ben sileyim. UI Canvas diyerek bir tane elde edin. Şimdi bir tane dolar icon'ı lazım bana. Şöyle dolar icon free yazalım. Bir tane bulalım beraber hatta onu. Onu bulmadım, unuttum. Şimdi dolar icon tabii PNG lazım. Bu zaten PNG'ymiş. Bunu indiriyorum. Geldim masa üstünden. Asset dosyam burada, geldim ikon. Bakın böyle çok şey çalışırsanız hiç zorlanmıyorsunuz, gördünüz mü? Şimdi geldim. Buradan 2D'yi açtım. Canvas'a bir tane UI image koydum. Buradan project'ten geldim assets'e. Buradan create geldim. Create folder images dedim. Geldim. Buradan kaydettiğim yere bakıyorum. Şurada. Şimdi şunların ikisini de bir atayım. Buraya gelip sprite 2D'den UI dedim. Bakın şu an dönüştü şeye. PNG'ye bu arada. Bunu geldim. Burada image'im burada. Sprite'ı geldim. Attım. Bakın şu an dolar icon'ım var. Tabi fazla büyük. Bunu küçültürsünüz işte, ne bileyim. Şöyle. İstediğiniz gibi yapın bunu. Büyüklüğü şöyle iyi gibi. Geldim. Bunu sağ üstte aldım. Geldim, geldim, geldim. Sağ üstte getirdim. Nasıl durabilir? Yani orası uygun mudur? Bence uygun parayı yazmak için. Sonra geldim. Bir tane UI Text Mesh Pro'dan. Tabi Text Mesh Pro'yu importlamamız lazım öncesinde. Geldim import TMP Essentials dedim. Kapattım. Burası paranın yazacağı yer. Oyun bu arada bir ekonomi sistemi kurdum. Onu göstermeyi unuttum. Çok basit şu an için. Yani başlangıç parası 2500 dolar. Malt ücretleri. Her zaman az olan daha pahalıdır mantığı yaptım. Yani toplu alırsanız ucuza gelir. Yine bu şekilde burada.
Ücretler. Yani şunu bir tık daha güncelleyebilirim. Nasıl 575 sanki daha iyi olur. Tabii 580 yapalım. Çünkü bunun iki katı 650 yapar. Birazcık ucuz. Bunun da tam iki katı 1060 gibi bir şey yapıyor. 1160. Böyle iyi bir ekonomi sistemi yaptım. 2500 dolarla başlıyoruz. İşin kısacası. Geldim. 2500 şöyle yazdım. Zaten bu arada göstermelik. Yani sonuçta bu sayı değişken bir sayı. Onu bir değişkene atayacağız ama onu şu an yapmayacağız. Şöyle bir şurada bir dursun şu. Bunun font size'ını bu arada böyle büyütebiliriz biraz daha. Yakıştırmaya çalışıyorum yanına ama iyi gibi ya. Şöyle bir boş obje buldum. Money dedim buna. Geldim kanvasımı attım. Şunları tuttum. Money'e sürükledim. Bakın şu an artık beraber hareket ediyorlar. Tamam. Gayet güzel duruyor şu an. Yani oyun içi baktığımızda da sağ üstte UI'mizda duracak. Bakın gördüğünüz gibi şu an böyle. En son zıplama sistemini falan zaten hallettik. Şimdi bilgisayarı açtığımızda bizim önümüze gelecek olan ekran. Canvas. Buradan UI. Buradan bir tane panel gelsin istiyorum. Bunun şöyle alfasını full diyeceğiz. Arka planda beyaz olacak. Bilgisayar monitörü arka planı bayağı, yani bilgisayar arka planı. Bunu siyah da gerçi yapabiliriz. Bu da bir seçenek. Hatta şöyle bir dakika, bunun ben bir şeylerini arttırayım. Şöyle sağa sola birazcık taşırtalım. Çünkü taşıyor. Heh, tamam. Şöyle aşağıdan da verdim birazcık. Tamam. Şimdi bu bizim arka planımız. Yani bildiğimiz <clears throat> şu an bilgisayardaki arka plan. Şu an bende bu oyun karakteri var mesela. Şu an burası simsiyah bir arka plan. Geldim. Earth icon'ım burada mesela. Şura bu arada bilgisayar diyelim. Bilgisayar. Bu normalde oyun boyunca kapalı olacak. Sadece bilgisayara oturduğumda açılan bir şey olacak. Şimdi geldim. Buraya ne ekleyelim? Buraya bir tane image atalım. UI. Image attık. Şimdi bu image bizim aslında Earth icon'ımız. Tabii bu Earth icon'a gelip şunu bir açmam lazım. Şu image'de Earth icon'ı verdim. Bakın bildiğimiz bu bir icon, yani şuradaki icon'lardan farksız bir icon. Gördüğünüz gibi icon burada duruyor şu an. Bir şey yazmasına gerek yok. Zaten bilgisayar arka planı yani ne yazsın. Birkaç bir şey daha ekleriz bu arada. Gerçekten eğlenceli bir şeyler ekleriz, yaparız. Şu an için bunu yapıyoruz. Şimdi geldim. Bir tane de image'in altına text ekleyeceğim. Bu text'i alta koydum. Bakın ne kadar altta mesela, yaklaşık olarak yani hemen hemen bir tık altında yani. Şu an nasıl duruyor? Yani bu iyi gibi.
Buna geldim. İnternet. Yani oyunu Türkçe mi yapıyoruz? Yani Türkçe yapacağız. Yani o dil hiç düşünmedim daha önce bu arada. Şu an karar verdim. Ya da buna web diyelim. Direkt web. Hani daha iyi duruyor. Yani daha iyi gözüküyor şu an bence web olmasa. Şöyle biraz sağa kaydırdım. Evet, bakın şu an web. Image'e geldim. Şimdi asıl olayların bir tık da başlayacağı yer diyebiliriz buraya. Bir tane buton ekliyorum buraya. Buton atıyorum. Yani buton gibi davranmasını isteyeceğim çünkü bunun. Yani şöyle image'in üstüne geldiğimde bir buton olacak yani. Tam olarak aslında. Şu an onu yapabildim mi bilmiyorum. Highlighted color'ını bir değiştireyim. Şöyle bir şeyimizi yapayım. Bir de şu FPS controller'ı bir kapatırsam kameram yok diyecek. Aynen. Nasıl bir şey yapalım? Nasıl bir şey yapalım? Şunu kapatalım. Kamera bu mu zaten? Kamera burada. O zaman şunu kapattım. Tamam. Bakın buton şeklinde şu an çalışıyor. Yani zaten bilgisayar başına oturttuğumuzda bu kapalı olacak o yüzden. Yani bu öyle örnek gösterdim. Şimdi web'in içine çok farklı şeyler koyulabilir. Çok fazla şey de koyulabilir. Ama tabii ilk hedef olan satın alma dükkanına gideceğiz. Oradan sonra bakarız, yine eğlenceli şeyler koyulabilir yani. Farklı, insanı biraz daha bilgisayarda hissettirecek farklı şeyler. Ne bileyim, kumar falan koyarız. Yani can sıkıntısından insanlar mesela orada takılırlar. Ne bileyim, oyun içi bir para dengesi olur. Çok farklı bir şey olur. Yani bir kumar yapabiliriz. Kumar sistemi mesela. Onları şu an için düşünmedim. Şu an için ana amaç benim. Onları daha sonra düşünebilir. Siz de yoruma yazabilirsiniz yani. Eklenecek şeyler. Şimdi bir tanecik script'e ihtiyacımız var. Script oluşturmamışız. Hiç oluşturalım. Script. Buradan PC controller yapalım bunu. Buradan bilgisayara bunu atalım. Attım. Açtım. Bu arada kısa bölüyorum. Discord sunucumuz açıldı. Gördüğünüz gibi gelebilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Devam edelim. Şimdi buradan bir tane butonu yazdığımız için arkadaşlar şöyle geldim. Public dedim. Şu an tabi tam gelmedi kendine. Ha, public. Go web diyelim buna. Fonksiyonun ismine. Şimdi go web fonksiyonu bize ne yapacak? Bu arada bunu void yapalım türünü. Yapmayı unuttuk. Go web ne yapacak biliyor musunuz? Yani buradaki image'i, aslında şuradaki image dediğimizi de biz web yapalım.
Şuradaki web'i kapatıp önümüze tamamen boş bir ekran açmasını istiyoruz. Yani o yüzden atamasını da yapacağız şimdi. Gelelim. Web diyelim. Web nokta set active false dedim. Ya şu an web'i kapatmış oldum. Neyi açacak bize? Ya şöyle bir şey açmasını istiyoruz. Bir tane ana bir tane buton yapacağız. O buton bizi full geriye götürecek, böyle bu ekrana götürecek. Şimdi web'e girdik. Web'de bizi farklı yerlere götürecek ya. Bir tane de şuraya geri butonu yapacağız. O geri butonu kapalı olacak. Geriye götürecek bizi aslında mantık. Basit. Bilgisayarın içine geldim bakın. Bilgisayarın içine UI Text Mesh Pro, tamam mı? Bunu geri diyelim şöyle. Şöyle kalsın şurada. Bayağı belli oluyor herhalde. Geri. Buna buton veriyorum. Tamam mı? Butonu verdim. Ondan sonra şuraya da geri yazayım ismini. Geri, bunu geriyi şöyle atayacağız. Public game object geri buton. Geri B diyelim. Geri butonu atacak bize. Geri B nokta set active true yapacak. Tamam mı? Şöyle atamaları bir yapalım. Atamaları bir yapalım. Şimdi web diyor. On click'te ne olacak? Şuradaki objenin buradan hangisiydi? Go web'i aktifleştirecek. Geri butonuna da bastığımız zaman geri gelmesini istiyoruz. Geldim. Public void geri web nokta set active true geri ve nokta set active false şeklinde yapacak işini. Yani ne yapmış olduk? Biz web'e girdiğimizde web'i açacak. Pardon, web'i kapatacak o ikonu. Geri tuşunu açacak. Geri tuşuna bastığımızda da web'i geri açıp geri tuşunu kapatacak. Çok basit mantığı var aslında. Ondan sonra buraya da aynı şeyi yapalım bu arada. Geldim. Aldım. Fonksiyon olarak da geriye verdim. Şimdi atamaları yapacağım. Burada web bu. Geri butonda bu. Şimdi bir deneme yapalım. Tabi şuradaki arkadaşı kapatırsak, yani şuradaki, tamam. Şimdi bir deneyelim. Tabi oyun başında bu arkadaş kapalı olacak. Ben onu unuttum. Geldim. Bakın web'e girdim. Şu an internetteyim. Geri bastım. Şu an masa üstündeyim. Yani burası web. Geldim.
Bu şekil. Şu an çalışıyor gördüğünüz gibi. Ve ben bir tane gösteriş olarak buraya çöp kutusu koymak istiyorum. Yani biraz bilgisayara benzesin. Buraya trash icon yazalım. Da free diyelim şöyle. Free. Başımıza iş olmasın sonra. PNG istemiyoruz aslında. Yani PNG olmasına gerek yok bu arada ya. Ben PNG de yazmadım. Full PNG çıktı. Evet, şöyle bir şey buldum. Ben bunu indiriyorum. Siz başka bir şey yine kullanabilirsiniz bu arada. Sonuçta ikon yani bir şey değiştirmeyecek. Bunu buraya attım. Kapattım. Geldim. Buradan Sprite 3D and UI. Sonra şimdi şunun boyutları aynı olduğu için direkt şunu kopyalayacağım ben. Burada web'e CTRL-C, CTRL-V bildiğini yapıyorum şu an. Yaptığım şey bu. Buradan trash diyorum buna. Ya bu hiçbir şekilde açılmayacak bu arada. Onun butonunu kaldırdım ben şöyle, o yüzden kaldırayım. Bu açmayacağız yani, gösteriş olarak trash can bir tane. Sonra da bu bilgisayar yapacağız. Hani oluyor ya. Hani yönet, bilgisayarı yönet. Yani buna yine bir şeyler koyabiliriz bu arada da. Biz şimdilik gösteriş olarak koyacağız bunların hepsini. Geldim. Bakın trash can. Çöp kutusu yazılacağız buna bu arada. Şöyle o yüzden çöp kutusu diyelim. Bakın nasıl durdu. Şu an daha bir bilgisayara benziyor böyle hani hafiften. Daha ne yapalım? Bir tane de computer image bulalım arkadaşlar. Computer image free diyelim şöyle. Computer vektörel diyelim. Vektörel bulsun. Yani nasıl? Şuna benzer bir şey lazım. Bayağı bu bildiğin işim karşılar. Attım. Buradan bunun türünü değiştirdim. Gayet güzel şu an ortam. Güzel gidiyor. Şimdi buradan trash'i yine kopyaladım, yapıştırdım aşağı. Şöyle aşağıya indirdim bir sonraki şeye. Buradan bunun adını computer yaptım. Computer yaptım. Geldim. Text'ini değiştirdim. Bilgisayarı yönet. Bilgisayarı yönet. Olsun bu. İkonunu değiştirelim şimdi. İkon yapalım. Bakın. Gördüğünüz gibi bilgisayar. Tabii bunu birazcık daha ben aşağı almak istiyorum. Şöyle. Bunu da şöyle yaparaktan daha aynen öyle. Çok güzel şu an. Birazcık daha şöyle yazısını aşağı aldım mı? Yani böyle gördüğünüz gibi şu an. Ya gittikçe benzetiyoruz arkadaşlar bir bilgisayara. Bu videoluk bitirelim. Bir sonraki videoda ben hem web için bir şeyler düşünür, tasarlarım. Hem de bu eğlence şeyleri yaparız birazcık. İşte kumardır. Kasa sistemi yaparız mesela. CS'deki kasa açma gibi. Bunları düşünürüz, yaparız. İyi çalışmalar. Bir sonraki videoda görüşürüz.